Selamünaleyküm sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim. Hepiniz videoma ve kanalıma hoş geldiniz. Ben Ceyhan Ece. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Neredeyiz değerli dostlar? Bugün kendi yerimizde arkadaşlar. Sizlerle birlikteyiz. Değerli arkadaşlar, değerli takipçilerim, değerli abilerim, kardeşlerim, ablalarım. Kurban hakkında dilerseniz bir 10 dakikanızı almak isterim. Sizlere birkaç bilgi aktarma amacı. Arkadaşlar yaklaşık bu videoyu ben 2-3 ay önce çekmeyi düşünüyordum. Gerek duymadım. Artık son 3 gündür yine gerek duydum ve şu anda sizlerle paylaşmaktayım. Değerli arkadaşlar, birçoğumuz apartmanlarda, binalarda oturuyoruz. Birçoğumuzun da ağılımız yok. Hayvan bakacak imkanımız yok. Çoğu arkadaş beni arayarak işte ben örnek diyorum kurbana 40 gün kala, kurbana bir ay kala, kurbana bir hafta kala ya da 3 gün kala kurbanlık almak istiyorum. Ama ben bu kurbanlığı nereye götüreceğim? Benim yerim yok diyor. Değerli arkadaşlar, şunu bilmeniz gerekiyor. Eğer ki bizler kurbanlık almak istiyorsak değil 3 gün, 5 gün, 40 gün, 50 gün öncesinden de alırsak bu kurbanımıza kurbancı arkadaşımız, vatandaşlarımız bakmak zorunda. Onun görevi arkadaşlar. Bakmak zorunda derken de değerli arkadaşlar, tabi fiyat içerisinde bir anlaşma vardır. Örnek diyorum, ben hayvanımı örnek diyorum 50 gün öncesinden alıp gideceğim. 25 liralık hayvanı 20'ye alacağım. Yok efendim sende kalacak. Bu sefer 20 liralık hayvan 25.000 TL olmuş olacak arkadaşlar. Onun da bilgisini aktarayım. Ve değerli dostlar, bir neden daha var sizlerle paylaşmak istediğim. Birçoğu arkadaş da aynen şu şekilde bize yazıyor ve arıyor. Ben kurbanlık koç almak istiyorum. Ama yaylı malı olacak. Zayıf olmayacak. Değerli arkadaşlar, değerli dostlar, şunu da izah edeyim. Artık yaylım daha kartlaşmadı. Daha otlar yeşil, daha yetişmiyor. O nedenden dolayı yayılıma giden bütün hayvanlar ek yemlemeyle beslenmeli. Eğer ki etli hayvan görmek istiyorsanız, siz diyorsanız yaylımda olsun hayvan, biraz daha zayıf olsun, benim için sıkıntı yok diyorsanız herhangi bir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Onu da alabilirsiniz. Ve arkadaşlar en önemli nedene gelelim değerli arkadaşlarım.
Evet.
Bugün herkes kurban arefesinde kurbanlık hayvan satmak istiyor. Değerli arkadaşlar, kimisi koç almak istiyor, kimisi kuzu almak istiyor, kimisi toklu almak istiyor. Değerli arkadaşlarım, bugün örnek diyorum şu anda koçun ve toklunun kuzunun kilosu arkadaşlar 350 ile 400 bandında canlı ağırlık olarak satılıyor. Bazı arkadaşlarımız da gidiyor, örnek diyorum, 5 yaşındaki bir koçu o fiyata alıyor. Arkadaşlar 5 yaşındaki bir koç ile 6 aylık bir kuzu aynı fiyata olmamalı. Bunun bilgisini de ben sizlere aktarmak istiyorum. Almak istediğiniz hayvanın mutlak mutlak dişinize bakmakta fayda vardır. Şimdi dilerseniz öncelik olarak şu kuzumuzu şöyle bırakalım. Ondan sonra şu hayvanımıza bakalım. En kaba boynuzlu olan. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ya boynuzları büyük ama bu koçtur. Şimdi arkadaşlar biraz yakından çekersek başlamışken de koç ve kuzu toklu olduğunu nereden anlarız? Onu da bilgisini sizlere aktarayım arkadaşlar. Şöyle ağzını açtığımızda arkadaşlar iki diş değişmiş, yani büyümüş arkadaşlar. Çocuklarda nasıl 7 yaşından sonra diş değişiyorsa kuzularda da öyle. İsmail bir saniye. Şimdi değerli dostlar, eğer ki bu iki dişle bunlar gibi olmuş olsaydı bu yaşına girmemiş kuzu olmuş olurdu. Şu dişle şu diş bunlar gibi olmuş olsaydı bu 2 yaşında olmuş olsaydı, yani 2 yaşını bitirip 3'e girmiş olacaktı. Şu anda bu 1 yaşını bitirip 2'ye girmiş arkadaşlar. Yani bu hayvanımız şu anda yanılmıyorsam 14-15 aylık bir hayvanımız. Eğer ki şunlar şu 1, 2, 3, 3. dişte sağlı sollu olmak üzere arkadaşlar. Şunlar gibi olsa bu sefer 3'ü bitirip 4'e girecek. Böyle böyle gidiyor. Eğer ki en sondaki dişe baktığınızda arkadaşlar, fazla uzatmak istemiyorum. Dur evlat. Bu dişte bunun gibiyse arkadaşlar bu hayvan artık büyük yaşlı hayvan sayılır. Yani artık 3'ü de bitirmiş, 4'e de girmiş. Belki de 5-6 yaşında bir hayvan. Yani arkadaşlar şunu söylemek isterim ben sizlere. Örnek veriyorum, şu dişlerin değişmediğini varsayarsak bütün dişler bu şekilde olmuş olsa kuzu. Bütün dişler bu şekilde olmuş olsa koç. Yani 4-5 yaşında bir koç. Kalkıp da arkadaşlar bir arkadaşımız bize koçu, örnek veriyorum, kilosunu 300'e, 350'ye, 400'e veriyorsa kuzucu arkadaşımız da örnek veriyorum buna 350 değil de 400 diyorsa kalkıp da bu 400 liralık hayvan pahalı deyip de koça yönelmememiz gerekiyor. Tabii ki ekonomik olarak belki durumunuz olmayabilir. Ama farkında olmanız gerekiyor değerli arkadaşlar. Koç var, kuzu var, toklu var. Bana göre en ideali arkadaşlar gerek lezzet olsun, gerek et randımanı olsun, gerek kondisyon olsun arkadaşlar. Toklu da mantıklı olur, daha uygundur. İsmail, dövecekler seni be, korkmuyor musun sen?
Evet arkadaşlar, bir de şunu da izah edeyim ben sizlere. Çoğu arkadaş işte kurban pazarına ben en son gün giderim. Malı ucuz alırım. İkinci günü, üçüncü günü giderim. Biraz daha ekonomiye alırım diyen arkadaşlarımız vardır. Şunu tekrar vurgulamak istiyorum. Bu arkadaşların %50'si işte ben hemen alıp getireyim, keseyim. Benim koyacak yerim yok. Onu sizlere anlattık arkadaşlar. Son güne kalmanıza gerek yok. Diğer de arkadaşlar insanlarımızın, vatandaşlarımızın işte alım gücü düşük olduğundan dolayı en son gün gitmek istiyorlar. Değerli arkadaşlar, en son gün pazara da giderseniz, bana da gelirseniz böyle malları bulamazsınız arkadaşlar. Onu da bilgisini verelim. Bu neye benzer? Meyve sebze pazarına benzer arkadaşlar. En son giden çürüğü alır mantığıyla yola çıkmakta fayda vardır. Arkadaşlar şu anda birçoğunuz bana sormaktasınız. Peki sendeki hayvanların fiyatları nedir? Arkadaşlar birçoğunuz biliyorsunuz, beni tanıyorsunuz. Ben hayvancılık da yapmaktayım ve sosyal medyada içerik üretmekteyim değerli arkadaşlar. Sizlere hizmet olsun diye ben içerik üretmekteyim. İçerik üreterek geçiniyor muyum? Hayır arkadaşlar, geçinemiyorum. Geçinemediğimden dolayı da zaten hayvancılık yapmaktayım ama bencillik de yapma taraftarı değilim arkadaşlar. Onu da bilgisini verelim. Fiyatlarımız arkadaşlar toklarda 25-30 diyorduk. Sizin hatırınız için 24-28 olsun. Kuzularımızda 13 ile 17 arasında fiyatlarımız değişmektedir arkadaşlar. Kesimler dahildir. Ücretsiz kesim yapmaktayız arkadaşlar. Yani kesim maliyetine karışmıyorsunuz. Hayvanınızı kesiyoruz, parçalıyoruz, pay yaparak teslim ediyoruz. Pay yaparak arkadaşlar tabii ki büyük baştan bahsetmiyoruz ama pay yaparak yani evde uğraşmayacağınız bir şekilde. Örnek diyorum, benim yerim vardır ama çoğu arkadaşın yeri yoktur. Çoğu arkadaş apartmanlarda yaşıyordur. Apartmanda da arkadaşımıza, vatandaşlarımıza satır kullandıracak değiliz. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu çekerken de Güneş abimiz, kuzenimiz bizi bekliyordu.
Evet.
Bir kuzu almaya gelmişti toklu.
Evet.
Arkadaşlar kendisine bir adet sakız kurbanlık toklumuz hayırlı olsun arkadaşlar. Şöyle öncelik olarak dilerseniz hayvanı anlatayım size. Şimdi başkası olsa bu hayvan safkan sakız der. Damızlık der. Arkadaşlar safkan sakız olabilir. Damızlık doğası yüksek olabilir. Ama nereden geldiği belli olmayan bir hayvanı damızlık olarak satmamız doğru değil arkadaşlar. Şöyle diline bakalım arkadaşlar. Dil siyah. Gördüğünüz gibi.
Kafa siyah, çizmeli, yumurtalıklar yarı siyah yarı beyaz. Şöyle kuyruk 10 numara 5 yıldız arkadaşlar. Yani safkan sakız diyebileceğimiz bir hayvanımız.
Evet.
Damızlık olarak değil, kurbanlık olarak kuzenim, dayımın oğluna Güneş Bey'e hayırlı uğurlu olsun.
Evet aldık. Sağ ol.
Rabbim kestirmeyi nasip eylesin inşallah.
Nasip etsin inşallah. Kurbanımızı aldık. Allah kesmeyi nasip etsin inşallah.
Bir de arkadaşlar geldiği gibi ben anlamıyorum dediyse sen bana hangisini verirsen onu alırım dedi.
Evet. Doğrudur.
Ben de bu sana hayırlı uğurlu olsun dedim.
Tercihi buydu. Biz de beğendik.
Aynen. Rabbim kestirmeyi nasip eylesin inşallah.
Tercihi güzeldi aynı.
Arkadaşlar kendinize iyi bakın.